Günaydın kızlar. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel. Cilibik tek kaldın değil mi lan? Tek kaldın değil mi? Hadi. Hadi gel kızım, sen de gel. Gel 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 gel. Hadi çık kızım. Çık hadi çık çık. Bak aralandım, çık kızım. Çık. Hadi yumurtanıza bakacağım, çık. Selam hepinize. Satiye'nin Günlükleri Hayata Dair Her Şey kanalından. Nasılsınız arkadaşlarım benim? Ee, dün ayıtladım. Yemlerini falan ayıtladım. Her şeylerini temizledim. Baksanıza yemleri ne yapmışlar. Neyse camları da açıvereyim onlara. Yumurtalarına bakalım. Ah, kızım yatıyor. Kara kızım yatıyor. Kara kız yatıyor. Evet canlar. Bu kadar yumurtam var. Bakayım kaç tane. iki, onlar da çocuk. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane yumurtamız var. Şimdi onları da alalım. Bugün bahçeleri de gezelim. Yeter. Geldin mi? Hadi. Hadi al ekmeği. Hadi al ekmeği bakalım. Al hadi. Al. Ye, kim yok, kimse yok, ye. Hadi ye onu. Hadi tavuklar, horozlar yok, onu ye. E ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun ne? Size şöyle köyümün kuş bakışı görünümü göstereyim arkadaşlar. Çok rüzgar var. Karla karışık yağmur yağdı gece. Bak tepelerde şöyle kar var daha. Şimdi bahçelere doğru ineceğim. Kahvaltımızı yaptık yeni. Turan abi bir şey çıkarmış. Tut ağacına benziyor. Meyve. Fidan çıkarmış yani. Oh mis gibi tertemiz havası arkadaşlar. Zaten bir şey orada bir ay sonra falan e, herkes işinde gücünde olur. Herkes bağında bahçesinde olur. Herkes bir iş yapar. Ay, benim bahçelerde de o kadar iş var ki otlar büyüyor. Arkadaşlar bir sürü yaban otu var da ben fazla anlamıyorum. Anladığım otlar da annemden, işte kaynanamdan, büyüklerimden gördüğüm otlar. Isırgan yok ama şu anda. Isırgan e, taşı yapacaktım, onlar kalmamış. Ama e, işte dediğim gibi on on beş gün sonra Cemre önce göğe düşer. Cemre düşsün. Cemre düştükten sonra arkadaşlar ortalık ısınır. Sonra derler ki Gazık Tepesi'ne, ondan sonra göle. Daha düşmemiş. Daha göğe e, yok. E, önce gökyüzüne düşer derler. Hani koca eskidenkiler. Sonra Gazık Tepesi'ne, ondan sonra göle düşer derler.
O düştükten sonra zaten ortalık ısınır arkadaşlar. Ne demek bu? Bahar geliyor ağır ağır, bahar kapıda. Bahar kapıda de, dediğimde arkadaşlar dün akşam e, Bahar Kapıda diye bir e, Kanal yedide bir ha, şey var, gezgin hanımefendi var. Zonguldak, Gökçebey, Alaplı, Zonguldak'ın çevrelerini çekim yapmış ama çok güzeldi, çok severek izledik akşam. Neyse arkadaşlar, ben ineyim bahçelerime, evlerimi şöyle bir kaldırdıktan sonra bahçelere ineyim. Bahçelerde güzel bir çekimlerde görüşelim. Benim bilim, gel kilibim, gel yavrum, korkma benden, gel. Gel. Ama sen de atlarsan, ısıracın diye uğraşırsan sen de gidersin. Bak abilerin gitti. Tamam mı? Tamam mı yavrum? Bahçeye indim canlar. Bahçeye indim. Bak artık zam şey geliyor ya. Kıymatlılarıma bakın benim. Tatlı kızlarıma bakın benim. Tatlı kızlarım bir tanesi herhalde kuluçka olacak arkadaşlar. Şu şu var ya, ha şu sirkelenen. Yumurtanın üzerine yatıp aşağı diyor. Şimdi biraz daha sünnüme yapmak için, sünnüme mancarı yapmak için mancarın gene orta gö göbeklerini alacağım. Yukarı şöyle kazmamı aldım elime. Gürebiyi aldım. Yukarı doğru gidiyor. Bakalım azıcık koca baklı deriz biz arkadaşlar. Koca bakla dikebileceğim mi? Bahçe nasıl? Çamur mu? <laughs> Yukarı doğru gidelim. Ay yukarı. Direktör gidiyor. Direktörün sesi. Bahçelerimiz ot. Odunumu alamadım buradan. Şu bu ceviz çetin arkadaşlar. Sert bir ceviz. Bunu Mustafa'ya diyorum ki keselim bunu da. Yeri açılsın. Çok ceviz var sağda solda. Yeniden fidan dikelim diyorum. Bakın arkadaşlar, işte arkadaşlar bunları alıyor. Bunları böyle yiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ben bunların fazla ot bilmediğim için ben tavsiye etmiyorum. Bildiğim otlardan tavsiye ediyorum ancak. Ben de büyüklerimden gördüklerimi tavsiye ediyorum. Bilmediğimi yok arkadaşlar. Bakın. Şeyler kalmamış. Isırgan. Azıcık ısırgan alacaktım ben. Kızlarım, ben yukarı gidiyorum kızlar. Gelirseniz gelin yanıma. Ama şeyler çıkıyor canlar. Kabalaklar çıkıyor. Zılpıt. Siz zılpıt dersiniz, biz kabalak deriz. Ay ne bahçe temizlik işim var, ne işim var. Çok işim var. Sağlık olsun arkadaşlar, iş oluyor. Burada kemrem var, hayvan kemresi. Bunlar dökülecek, bu bahçeler sıyrılacak, bu pis otlar hep yakılacak. E, fidanlar Şeytanları budanacak arkadaşlar. İş çok yapana. Ama hani dersiniz ki şehirde mi yaşamak, köyde mi yaşamak? Ben size de tek diyeceğim kelime, eğer ki şeyiniz varsa, imkanınız varsa yaşanacak yer köy. Ve kırsal kesim arkadaşlar. Büyük şehirlerde yaşamak geçti. Maddi manevi geçti. Sadece şey değil. Maddi manevi değil arkadaşlar. Maddi olarak da geçti. Ben şimdi ne yapayım? Ben şimdi ne yapayım arkadaşlar? Şurası bir ne? Sarımsak diktim. Bezelyem neredeydi? Bezelye kıyı sura diktim. Evet, kıyıda, kıyılara diktim. Oy, yoruldum buraya gelene kadar. Bir de can sağlığı olacak canlar. Ha, bakın arkadaşlar, şu otu tanıyorum bunları. Bunlar yalancı marul. Bunlar ama çok küçükler ta. Yalancı marul bunlar. Şunu da tanıyorum arkadaşlar. Hatta bundan eşim gözleme istiyor. Bu da takıcık otu. Bak, şunu biliyorum canlar. Ballıcak. Bizim dilimiz, bizim dediğimiz. Tabii onu bazı arkadaşlar farklı bilirler. Bezelyelerim çıkar mı ki acaba? Bir bakalım bezelyelere. Bakın arkadaşlar, toprağa koymaya göre. Küçük küçük filizleniyorlar. Evet canlar, bakalım biraz. Şu dikenleri falan kesici olayım. Bir şeyler yapayım işte bahçede yani. Yaptığımda gösteririm şimdi. Bak, topladım çöpleri, yakmaya başladım bile. <laughs> Çıtır çıtır. Ezan Allah, cenneşallah, cellü celali la ilahe illallah. Çileğimin olduğu yeri, otlarını komple sıyırdım arkadaşlar. Kenarlarını da sıyırdım. Ama kazmayınca olmayacak. Ne yapacağım? Ağır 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 kazmaya çalışacağım artık. Ay şu çam ağaçlarının güzelliğine. Köyümüzün şöyle güzel görüntüsüne, ormanlarımızın, doğamızın. Bak sesimi duyan geliyor. Gezmeyen tavuklar gezmeye başladılar. Neyse arkadaşlar, biraz da kazmaya başlayayım. Evet sevgili arkadaşlarım. Böyle burayı kazdım. Kazmayla hem otunu temizledim hem kazdım arkadaşlar. Yarın eğer ki yağmur yağmazsa bu gece, yarın devam edeceğim şöyle. Kazmaya devam edeceğim. Yemeğim yok arkadaşlar. Eve çıkıyorum, tavuklarımı falan koyacağım. Akşam ezanı okunmak üzere gayrı. Eh, Bir nafut yapayım. Nafut ısladım arkadaşlar. Bir nafut yapayım. Yanına da bir pilav mı yapayım? Burgul pilavımı artık ne yaparsam yapayım. Sonra vedamızı yapalım canlar. Hadi evimize doğru gidelim artık. Balkondan doğru size köyümün akşam görüntüsünü göstereyim arkadaşlar. Sakinlik, sessizlik, araba sesi yok. <laughs> Gürültü yok. Ee, hani komşuların sesi yok. Apartman kokusu yok. <laughs> Mis gibi. Bak karşı köyümüze de bak, karşı köy, komşu köyümüz. Bak ışıkları nasıl güzel yansıyor. Şimdi içeride girelim. Vedamızı yapalım canlar. Oy arkadaşlar, bugün de bahçelerde akşam ettik. <laughs> Yine bakın evlerim falan tertemiz ettim de bahçeye öğlendim. Televizyonu göster şey fazla göstermeyeyim. Bir yolda şey yerim. Az kaldı pişmelerine. Yemeklerimi, çayımı falan koydum. Zomamı da yaktım. Her şeyimi hazırladım arkadaşlar. Birazdan soframı koyacağım şimdi. Mutfağım falan da tertemiz oldu. Tam karanlık, karanlığa kaldık ya bu gece. Ey benim Oğuzhan'ımın odası. Bunları kullanmıyorum ki arkadaşlar. Buraları sadece soyunup giyinirken kullanıyoruz. Misafir odamda tertemiz kalsın arkadaşlar da o ne olur ne olmaz. Ha, yeter ki düzenli kalsın. Evlerim falan bugün öyle bir güzel bir temizlik yaptım. Her tarafın tozunu aldım. Her tarafın arkadaşlar kullanılmayan ev var ya, daha bir şey oluyor. Daha böyle yani toz doluyor. Ay çok soğuk arkadaşlar. Allah yaradan Allah izin dersleri verirse ya Rabbim Allah'ım Allah'ım hani e, eğer ki nasibimizde varsa inşallah güzel bir kalorifer döşetmeyi düş, düşünüyoruz arkadaşlar. Ey büyük, yoksa ısınmıyor tek sobayla. Böyle canlar. Şimdi yemeklerimize geçelim. E, yemeklerimizden sonra yemekleri yaptım zaten. Vedamızı yapalım. Yapmak üzere geçelim. Burgulu pilavımı sobanın üzerine yaptım arkadaşlar. Tane tane o düştü, şunun güzelliğine bakın. Sadece soğan, e, iki tane de domates koydum. Bir kaşık da biber salçası. Domates salçası koymadım bile arkadaşlar. Şunun tane tane duruşuna, güzelliğine bakın. Yine yanı başına çayımı koydum. Sobamın yanışını da göstereyim. Evet.
Ben zobanın yanışını çok seviyorum. Şimdi mutfağa doğru gidelim arkadaşlar. Mutfakta ne yapmışım? Canlar. Salatamı yaptım. Gittim e, bir tane erik aldım. Erik kompostumu açtım. Ocağa nohudumu koydum. Burada da mister gibi küçücük tencereye tarhana çorbası yaptım arkadaşlar. E, bunları yaparken ben aslında göstere göstere yapacaktım size. Baktım ki hiç şarjım kalmamış. Bahçeden şey yaptım, kendim tavukları falan koyasıya kadar telefonu şarja taktım. Onun için bir şey yapma, gösteremedim arkadaşlar. Hem dedim e, göstere göstere yapayım, hem sohbet edeyim ama olmadı işte. Şimdi biraz şarjı var, biraz daha dolsun. Ondan sonra eşim de yok evde, sofrayı da koyamayacağım. Neyse burada vedamı yapayım arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdim bugün köyde. Bahçemi kazdım. Bahçeleri gezdim. Tavuklarımın oyazalandım. Evimin işini yaptım. E bundan iyisi can sağlığı arkadaşlar. Allah emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Eğer abone olup destek olmak isteyen artık e, iste buyurun demeyeceğim arkadaşlar. Olmak isteyen kanalıma görüp de e, beğenir, beğenen arkadaşlarım herkesi davet ediyorum kanalıma. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.